Dünya ile başlayalım dilerseniz. Çünkü Trump'ın açıklamaları küresel piyasalarda da etkisini göstermeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftayı kapatırken tabii Trump'ın Fed'e yönelik eleştirileri vardı. Buna ek olarak da yine Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinden de dikkat çeken bir iddia var aslında. O iddiada nedir? Trump Fed başkanını kovabilir açıklaması var. Bu açıklamanın da piyasalar üzerindeki sert hareketlere yol açtığını görüyoruz. Dolar endeksi değer kaybetmeye devam ediyor. Biz sene başında Euro dolar paritesi birin altında geriler mi konuşurken şimdi ise 1.13'lerin seviyesinin üzerine bile çıkmaya başladı. Euro değer kazanıyor dolara karşı. Altın rekor kırmaya devam ediyor. Dolayısıyla hem küresel piyasalarda bu açıklamanın etkisini ve bu gerçekleşebilir mi aslında? Bunu da sormuş olayım size. Çünkü Trump'ın ilk döneminde Fed'e yönelik eleştirileri zaten vardı ve bunun hala devam ettirdiğini de görüyoruz. Bunu gerçekleştirebilir mi? Amerika Birleşik Devletleri yasaları neye izin veriyor?
Hatırlarsanız Semra Hanım, stüdyodan beraber yayın yaparken o zaman bu çok fazla dillendirilmemişti. Powell'la Trump arasında ciddi bir problem olacağını beraber değerlendirmiştik. Powell o zaman bir açıklama yaptı. Dedi ki mevcut yasalar benim ayrılmamı gerekli yani göstermiyor diyordu. Yani Trump istedi diye gitme niyetinde değilim tarzında bir açıklaması vardı. Ama yasalar gereğince ben görevimin başındayım, işimi yapmaya devam edeceğim şeklinde açıklamalar yapmıştı. Burada şunu gördük. Powell orada açıkçası doların güvencesini sağlamaya çalışıyor gibi bir izlenim vermişti. Hatta Bessent de hazinenin başına geçince bütün dünya çok mutlu olmuştu. Biraz daha sağduyu sahibi, daha dengeli bir adam diye yorum yapılıyordu. O yüzden de Powell'ın orada olması doların aleyhine değil. Aksine doların hala bir miktar daha gelecek vaat etmesinde rol oynayan kişilerden biri olarak görülüyor şu an Powell. Ama şunu söyleyelim. Trump Powell'ı görevden almak için her türlü yolu deniyor. Hala da bunun için lobi yapıyor, çalışmalarını yapıyor ama yasalar buna el vermiyor. Dolayısıyla Trump isteğiyle Powell'ı çok rahatlıkla görevden gönderebilecek konumda değil. Güçler ayrılığı son derece sistemli bir şekilde çalışıyor orada. Ancak şunu söyleyebiliriz. Powell'ı bezdirebilirse, Powell'ın çevresinden Powell'a bir baskı uygulayabilirse, yani reddedemeyeceği şekilde şantajı da buna katabilirsiniz. Çünkü buna meyilli bir insan, bunu yapabiliyor Trump. Dolayısıyla Powell istifa ettirebilir mi? Bunu hep birlikte görebileceğiz. Ama yasalar Powell'dan yana. İsterse görevini bırakmayabilir ama ile önümüzdeki dönemlerde gelecek olan baskının şiddeti, rengi Şantaj olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Powell bırakır mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama yasalar Powell'dan yana, yani görevi bırakmayabilir. Ama önümüzdeki dönemde Amerika'daki dengesizliğe karşı Fed'in duruşunu çok net bir şekilde Powell zaten ortaya koydu. Belirsizlikler nedeniyle faiz düşüremediğini defalarca kez söyledi. Hatta risklerin çok yükseldiğini çok açık bir şekilde ifade etti. Hatta hatırlarsanız Amerika'da bir ara resesyon konuşuluyordu ama şimdi artık bunu aştık. Stagflasyon konuşulmaya başladı. Stagflasyonun ne olduğunu da izin verirseniz açıklayalım, izleyicilerimiz de bilsin. Hem enflasyon, yani fiyat artış hızı çok hızlı bir şekilde yükselecek, hem de durgunluk. İkisi bir arada olduğu zaman stagflasyon deniyor buna ve Amerika'da şu an bu çok fazla konuşuluyor. Önümüzdeki süreç içerisinde eğer Amerika vergiler konusunda ticaret savaşlarını sürdürmeye devam ederse içeri giren Çin mallarında ciddi bir fiyat artışları zaten olmak zorunda. Bunun için Çin mallarının fiyatlarının düşmesi gerekiyor tüm dünyada. Bir ara Amerika bunu denedi. Petrol fiyatlarını gördünüz. Ciddi şekilde aşağılara geldi. Bu manipülatif hareketleri yapma konusunda Amerika son derece başarılı. Birçok emtiada da fiyat düşüşlerini denedi. Ama bu yeterli olmadı. Şu an petrol tekrar 67'lere gelirken altına bakıyorsunuz. Altın ons fiyatlarında da 3391'leri görüyorum şu an ben. Ki daha önceki dönemin geçen haftanın kapanışının üzerinde, günün de üzerinde hatta diyebilirim. Dolayısıyla yukarı trend burada da devam ediyor. Orada da başarılı olamamış. Petrolde de başarılı olamamış. Büyük ihtimalle de enflasyonda Amerikan halkı ciddi bir gol yiyecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bu ortamda ticaret savaşları varken siz de biraz evvel çok güzel ifade ettiniz. Çin ortaya çıktı ve dedi ki Amerika ile bu ticaret savaşlarını Amerika'nın çıkarlarıyla hizmet ederken aynı zamanda Çin'e bir baskı aracı olarak kullanacak olanlara karşı misilleme yapılacağını da siz de biraz evvel ifade ettiniz zaten, duyurdu. Şimdi olay biraz daha kızışıyor. Sadece Amerika ile kalmayacak. Amerika dışında Amerika ile işbirliği yaparak bu Çin'e baskı aracı olarak kullanmaya kalkan ülkeler varsa bu ülkelere karşı da Çin aynı yaptırımı uygulayacağını söyledi. Böyle olduğu zaman dünyada zaten serbest piyasa uzun zamandır yoktu. Çünkü yaptırımlar var, baskılar var, siyasi baskı, askeri korkutmalar ki yıllardır bu vardı, dillendirilmiyordu. Ama şimdi çok açık bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Bunun yanında bir de ticaret gümrük vergileri işin içerisine girdiği için dünyada ticaretin ciddi bir şekilde sekteye uğrama ihtimali de artıyor. Önümüzdeki süreç içerisinde Amerika'ya ticaret yapmak çok kolaymış gibi görünse de sadece gümrük vergilerini baz almayalım lütfen. Kıyasaya rekabet yapan diğer ülkeleri de dikkate alalım. Dolayısıyla çok kolay bir dış ticaret beklemiyor tüm dünyayı.
Evet, bunun piyasa etkilerine bakacak olursak, yani bu yaşanan belirsizlik bir yandan da yatırımcılar açısından güvenli liman olarak görülen altın fiyatlarında da rekor getiriyor Hikmet Bey.
Evet.
Evet.
Yani bir düzeltme gelebilir mi? Yani ara ara aslında düzeltmenin başını görüyoruz. Çünkü yatırımcılar o düzeltmenin derin bir şekilde yaşanmasına da pek de fırsat bırakmıyorlar sanki. Her bir geri çekilmeyi alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar. Almak isteyen ama bir düzeltme bekleyenlerin ne yapması gerekiyor?
Evet.
Bir düzeltme gelebilir mi? Ama dediğim gibi alım fırsatı olarak değerlendirildiği için de bu düzeltme yerine hafif geri çekilmeler olarak mı göreceğiz?
Şimdi burada biliyorsunuz altının yukarı gitmesinin temel sebebi Trump'ın huysuzluğu diyelim biz. Yani saldırganlığı, agresif davranışlar nedeniyle belirsizleşen bir dolar. Çünkü dolar endeksinden de bu belli. Yüzün altına düştü. O yüzden de dolardan kaçışı aslında altın açık bir şekilde gösteriyor. İşte euro dolar paritesine baktığınız zaman orada da 1.15'leri görüyorsunuz. Orada da bu çok net belli. İzleyicilerimiz euro dolar paritesi yukarı gittiği zaman doların değer kaybettiğini de çok iyi bilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bunları bir araya getirdiğim zaman şu an alt dolardan bir kaçış var. Dolar endeksi de yüzün altında. Bu geçişte bir müdahale gelebilir. Nereden gelebilir? Amerika'dan gelebilir. CIA kontrollü bir sürü fonlar var dünyada. Ülkelere yön vermeye, ayar vermeye çalışan fonlardan gelebilir. Ciddi rakamlar bunlar. Yani çok yüksek rakamlar. Dolayısıyla böyle bir düzeltme hareketi denemeleri olabilir ki geçmişte de oldu. Ancak şunu görüyoruz. Altın teknik olarak bir yukarı trend hareketini sağlıklı bir şekilde yapıyor. Her ne kadar göstergeler aşırı riskli, aşırı primli dese de altında agresif bir yukarı hareket yok. Yumuşak, yukarı yönlü, yavaş yavaş giden sağlıklı bir trend görüntüsü var ve sinyallerin tamamı yukarı. Böyle bir ortamda kar realizasyonu bekler mi, gelir mi? Evet gelebilir ama 3391'de mi gelir, 3500'de mi gelir? Onu hiç kimse bilmiyor. Dolayısıyla ya düşerse beklersek yazı tura atmış gibi oluruz ama trend göstergelerine baktığım zaman yön yukarı, kademeli alım yapılması gerekiyor. Aşağı yönlü hareketlerde eğer altın, ki bu seviye çok önemli, 3151 seviyesinin altına döndüğü zaman, ki bu seviye gerçekten 3140-3151 arası çok güçlü bir destek olacaktır. Bu seviyenin altına düştüğü zaman ancak biz acaba altında bir ciddi bir trend değişikliği söz konusu olur mu? Onu konuşacağız ama izleyicilerimiz şunu çok iyi bilsinler ki altında 3143'ün altında 3 gün kalmadığı sürece yön yukarı olmaya devam edecek. Dalgalana dalgalana, bazen yatay seyirde bekleye bekleye dönem dönem birkaç gün bunu da yapıyor. Ama altında şu an yön yukarı riskli mi? Evet, çok riskli. Çünkü çok aşağı fiyatlardan geliyor grafiklerde de, teşekkür ederim. Sizler de gösteriyorsunuz. Dolayısıyla ama bu risk altının riskini yansıtmıyor. Doların riskini yansıtıyor. Dolar ne kadar riskli ki dolardan altına bu kadar geçişler olabiliyor. Dolayısıyla doların dünyada rezerv para olma özelliği tartışılırken Amerika böyle giderse batar diyen bir yöneticileri varken ki dikkat ederseniz Amerika'da üst yönetimden geliyor bu açıklamalar. Böyle giderse biz buna dayanamayız, batarız diye. Çevrilemez bir borca doğru giden bir Amerika varken, doların güvenilirliği tartışılırken altının bu seviyesi işte dolardaki bu durumu yansıtıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orası bir pencere gibi düşünün. Dolayısıyla bu pencere ne kadar devam eder onu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Hı hı.
Amerika sorunlarını ne kadar zamanda çözebilir? Bunlar çok kısa vadede çözülecek sorunlar değil.
Hı hı.
Yıllardır dünyayı Amerika'ya mal satmaya uyuşturmuş olan bir Amerika şimdi artık iğneyi batırarak herkesi uyandırıyor. Durun bakalım dünya ne olacak? Hep birlikte bunu göreceğiz. Çünkü bu yüksek gümrük vergisi uygulamaları, tarifeleri bazı ülkeleri krize bile sokabilir. Küçük bazı ülkeler var.
Hı hı.
%50'ye yakın vergi uygulanıyor ve bu ülkeler ihracatta çok ciddi bir şekilde Amerika'ya mal satıyorsa bu ülkelerde ciddi bir kriz söz konusu olabilir.
Hı hı.
İşte o yüzden altın burada dünyadaki bu risklerin tamamını yansıtıyor. O yüzden de yukarı hareket devam edebilir mi?
Hı hı.
Şu an bütün teknik göstergeler yukarı olduğu için devam etme ihtimali %60 diyebilirim.
Evet.
Ama aşağı yönlü bir harekette işte dikkat edin, geçen hafta içerisinde hep 3346'larda tutunan bir altın vardı. Şu an sabah kalktık 3391, hemen yukarı zıplamış. O yüzden de yukarı hareket devam edebilir mi? Evet, devam edebilir. Kar realizasyonu gelir mi? Olağanüstü bir dolardaki riski azaltıcı bir olay meydana gelirse ancak bir kar realizasyonu gelir ki orada da güçlü destek 3245 oraya kadar düşebilir gibi görünüyor. Bunun üstü hareketlerde ciddi bir trend değişikliği söz konusu olacak ama izleyicilerimiz lütfen dikkat etsinler. 3140'lar çok önemli bir seviye. Bu seviyenin altına düşmediği sürece altın ons dolardan bahsediyorum. Altında yön yukarı olmaya devam edecek. Ufak ufak kar realizasyonları alım fırsatı olarak değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Altın TL'de de bundan farklı bir durum yok. Onu da çok net ifade edeyim. Altın ons dolar yukarı gittiği sürece, dolar TL düşmediği sürece gram altında da aynı şekilde yön yukarı. Şu an bakıyorum orada da 4164 seviyelerini görüyorum ve %2'nin üzerinde primli görünüyor. İşte altın ons dolar yukarı gittiği sürece de gram altında bunu takip edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Şimdi bu yaşanan gerilimlerle, gerginliklerle hem jeopolitik gerilimler hem tarife savaşları ama en önemlisi de sizin altını çizdiğiniz doların rezerv para olma hakimiyeti devam edecek mi, etmeyecek mi? Buna ilişkin aslında temelde yaşanan belirsizlik altını, yatırımcıları altına yöneltiyor ve merkez bankalarını, küresel merkez bankalarını da altına yöneltiyor. Bu ortamda bir Rusya-Ukrayna savaşı biterse, Tarifelerle ilgili de çünkü ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmeleri var. Güney Kore temsilcileri bu hafta gidiyor yanılmıyorsam. Çin'den bir temsilciyle görüşülür mü, görüşülmez mi? Bu yakından takip ediliyor. Hem jeopolitik gerilimler anlamında önemli bir başlık olan Rusya-Ukrayna çatışması sona ererse, tarife savaşları ile ilgili de önemli bir olumlu sonuç elde edilirse biz altın fiyatlarında, altın tarafında nasıl bir fiyatlama görebiliriz?
Yani uzlaşma olsun, ertelemeler olsun, yumuşama eğilimleri olsun, istisnaların getirilmesi olsun, bunların hepsi global ticarette havanın biraz daha yumuşayacağı, umutların artacağı anlamına geldiği için bu bir miktar altının gevşemesine yol açabilir.
Hı hı.
Ama doların rezerv para olma özelliği acaba eskisi kadar güçlü olur mu? Dolar endeksine bakmamız lazım. Dolar endeksinde eğer yukarı yönlü bir hareketler olursa aynı anda altında aşağı hareket, euro dolarda da aşağı hareket görebiliriz. Bu yakın bir gelecek için söz konusu olur mu? Açıkçası çok fazla beklemiyorum. Amerikan enflasyon rakamları Amerika'da işlerin gerçekten problemli olduğunu gösterdiğinde Trump'ın geri adım atabileceğini düşünüyorum ben. O ana kadar olay bu şekilde gergin bir şekilde devam edecek. Ama Amerika'da enflasyon yüksek çıktığında Trump'ın da Amerikan ekonomisine sahip çıkması çok zorlaşacak.
Evet. Peki şimdi kendi içimize dönecek olursak tabii Türkiye bu gelişmelerden nasıl etkileniyor? Çünkü küresel piyasalara ek olarak tabii bizim içerideki yaşadığımız süreçler de var. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı çok tartışılıyor. Politika faizini %42,5'tan %46'ya yükseltmiş olmasının etkilerini çok fazla tartışıyoruz. Sizin değerlendirmeniz ne oldu Hikmet Bey bu konuda? Yani Merkez Bankası'nın bu kadar güçlü, şahin bir mesaj vermesine ihtiyaç var mıydı sizce?
Şimdi Merkez Bankası'nın bu dalgalanma süreci içerisinde yapmış olduğu hamleleri şu son faiz artırımı hariç çok beğeniyordum ve bunu takdirle karşılıyordum. Birçok yayınlarda da ben bunu açık açık söyledim. Aynı anda SPK'nın da hamleleri çok doğruydu. Onu da çok takdirle karşıladım. Açık açık söyledim ki dalgalanmayı da azaltıcı ciddi rolleri oldu. Her ikisinin de son derece başarılı operasyonlar yaptılar bu dalgalanmada. Ancak bu faiz artırımı sorunu çözer mi bundan emin değilim. Bakın Uluslararası Finans Enstitüsü Baş Ekonomisti Robin Brooks 19 Mart'taki siyasi olaylar diye konuşuyor. Yani bizim sorunumuz aslında sadece Amerika'daki bu gümrük tarife savaşlarıyla ilgili değil. Bizim sorunumuz aynı döneme denk gelen 19 Mart'taki tutuklama olayları nedeniyle bunu siyasi algı olarak gösterilmeye çalışmasına Yabancı yatırımcının göstermiş olduğu tepki de var. Veya bu şekilde hareket etmeyi bekleyen bir yabancı yatırımcı kütlesi diyelim. Yabancı olup olmadığını da bilemiyoruz tabii. Çünkü fonların kimlere ait olduğu belli değil. Hiçbir yerde de bilinmez. Dolayısıyla burada bu Brooks'un açıklamaları beni ciddi şekilde düşündürüyor. Yani benim daha önceki korkularımı da çok net bir şekilde göstermiş oluyor. Çünkü 19 Mart'taki siyasi gelişmelerin ardından Türkiye'den ciddi portföy çıkışları yaşandı diyor. Yani olay, Türkiye'deki dalgalanma daha çok 19 Mart'taki bir adli tutuklamanın siyasi gibi gösterilmesiyle alakalı. Bakın, adli tutuklamanın siyasi olarak gösterilmesiyle alakalı. Dolayısıyla burada ki benim korkum oydu, Türk tahvillerinden ciddi bir satış gelebileceği yönünde ve olayın siyasi boyutunun olmadığını çok iyi ifade edilmesi gerektiğini söylemiştim. Maalesef Brooks Türk tahvillerinden büyük sermaye çıkışı olduğunu, hisse senetlerinden de sınırlı bir çıkış olduğunu söyledi. Çünkü hisse senetlerinde yabancı payı daha düşük. Tahviller daha derin bir piyasa olduğu için oradaki pay daha yüksek. Şimdi önemli bir adım atılıyor. Sayın Mehmet Şimşek Amerika'da biliyorsunuz ve yabancı yatırımcılarla da bir araya gelecek ve bu yabancı yatırımcılara büyük ihtimalle şu an son durumda yaşanan hadiseleri, Türkiye'de yaşanan adli vakaları, tutuklama olaylarını net bir şekilde belki de yanında doküman alarak da gitmiş olabilir, anlatacak.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir siyasi boyutu olmadığını, bunun adli bir vaka olduğunu, Adalet Bakanlığı'nı ilgilendiren bir konu olduğunu ve yargılamaların sürecinin de hep beraber takip edileceğini çok net bir şekilde ifade edecek. İşte Mehmet Şimşek yabancı yatırımcının nabzını çok iyi tutan birisi, onları çok iyi tanıyan birisi. Bu konuda başarılı olacağına inancım tam. Dolayısıyla yabancı yatırımcıya bunun bir adli vaka olduğunu anlatabilecek en doğru adam diye düşünüyorum. Dolayısıyla onu çok iyi ifade edecektir. İşte benim de korkum buydu zaten. Türkiye'nin bir adli vakası bile siyasileştirilebiliyor yabancı yatırımcı tarafından kasıtlı olarak. Bakın altında çiziyorum, kasıtlı olarak. İşte biz burada kendimizi doğru ifade edebilirsek, bu tür Türkiye üzerine oynanacak oyuna aracılık eden fonların Türkiye'ye girişini engellememiz gerekiyor. İşte o yüzden de buradan Merkez Bankası'nın aldığı kararlara gelmek istiyorum Semra Hanım, izin verirseniz. Çünkü Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz artırım kararı bu tür fonların davranışlarını etkilemez. Bu tür fonlar zaten kurulmuş saat gibi zamanı geldiğinde bu tür olaylarda ortaya çıkar ve ortalığı karıştırır giderler. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın zaten mevcut olan faiz seviyeleri yeterliydi. Türkiye'den çıkan yabancı yatırımcı Türkiye'de faizlerin yetersizliğinden dolayı gitmedi. Aksine bu tür olayları Türkiye aleyhine kullanmak, Türkiye'yi zafiyete uğratmak için giden fonlar. Keşke bir daha gelmeseler. Bakın, keşke bir daha gelmeseler. Çünkü bunların faizle ilgili bir dertleri yok. Görev zararı yazabilirler. Dolayısıyla Merkez Bankası şu an iç piyasada kredi faizlerinin yükselmesine yol açabilecek bir adım attı. Bu Dövizi düşürür mü? Bu fonlar, biraz evvelki belirttiğim maksatlı fonlar Türkiye'den gidene kadar Türkiye'den para çıkışı devam edecek. Ama bu fonlar Türkiye'ye bir daha gelmemeli. Onun yerine Sayın Mehmet Şimşek'in de ifade ettiği gibi doğrudan sermaye yatırımı Türkiye'ye gelmeli ve doğrudan sermaye yatırımıyla Türkiye cari açık eksiğini tamamlamalı ki bu tür olaylarla, bu tür şantajlarla Türkiye karşılaşmasın. O yüzden faiz artırımı bu seferlik söylüyorum, net bir şekilde mevcut sorunu çözücü mahiyette değildir. Ama likidite yönetiminde de Merkez Bankası sadece likidite senetleri çıkarabiliyordu. Onu yaptı. Doğru bir hamleydi. Hazine ve Maliye Bakanlığı burada keşke 6 aylık, 9 aylık gibi bir yıla yakın vadelerde bir hazine bonosu ihracı yaparak Merkez Bankası'na keşke yardım edebilseydi. O zaman piyasadaki likiditeyi çekmesi daha da kolay olacaktı Merkez Bankası'nın. Tek başına da kalmamış olacaktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı hazine bonosu ihalesi açarsa, piyasadaki serseri parayı çekerse, çünkü enflasyon riski oluşturan bir paradan bahsediyorum. Bu parayı çekebilirse o zaman Merkez Bankası çok daha etkin ve daha rahat hareket edebilecekti. Belki buna gerek bile görmeyecekti. Ama faiz artırımı şu an bana göre gereksizdi. Ve bu faiz artırımıyla beraber doğru yapmış olduğu bir hamle vardı. Piyasayı eksiye düşürerek, likidite sıkıntısı oluşturarak piyasada TL'nin herhangi bir şekilde ekonomiye zarar verecek bir hamle yapmasını engelliyordu. Bu doğru bu hareketti. Bu da devam edecekti. Hazine ve Maliye Bakanlığı da hazine bonosu çıkararak bunu destekleyecekti. O zaman faizlerin artmasına gerek yoktu. Şu an zaten krediye ulaşmakta zorlanan şirketler daha ağır maliyetlerle krediye ulaşmak zorunda kalacaklar. Bu da finansman maliyetinin artması, üretim maliyetinin artması anlamına geliyor. Bu da enflasyon için maalesef bir risk.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz Hikmet Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.